Elitlerin kaos düzeniyle dünyayı yönlendirmeye çalıştıkları. Evet, Adana'dayız. Çalar Saat başladı. Evrim Teorisi konusu vardı. Rıniç diye bir arkadaşımız sormuş. Evrim Teorisi, Adem, Havva bu konudaki fikirleriniz diyor Hamza. Şimdi ben şöyle bir açılış yapayım sana, sen oradan devam et. Evrim teorisine tabii Allah fikrinin karşısında olduğu için birçok ilahiyatçı kesim diyelim karşı çıkıyorlar. Fakat hem evrim teorisini destekleyen hem de ona karşı çıkan ayetler veya ayetlerin içindeki bilgiler var. Mesela bir tane örnek vereyim. Nuh suresinde biz onları nebat tarzında yarattık diye bir şey geçiyor. Mesela ben bunu evrim teorisine destek olabileceğini düşünüyorum. Orada aşamalardan da bahsediyor. Ama benim genel bakışım gelecek veya zaman içerisinde olaylara baktığım için gelecek etkisi diye bir şeyin olduğunu düşünüyorum. Bu gelecek etkisi olunca evrim teorisi açığa çıkıyor. Şöyle oluyor. Evrim teorisi geçmişten gelen ve şu anda son halini alan canlı varlıkları tarif ediyor. Bunların gelişim sürecini tarif ediyor. Bu açıklamaya göre evrim teorisi geleceğe ait hiçbir şeyden etkilenmemiş olması lazım. Ama biz biliyoruz ki gelecekten gelen etkiler var. Bunun Kur'an-ı Kerim'de çok açık şeyleri var, delilleri var.
Bir sürü ayet var.
Kur'an-ı Kerim dışındaki dini olmayan kaynaklarda da geleceğin geçmişi etkilediğine ait birçok da bilgi var.
Evet.
Şimdi bu konularda sen ne diyorsun? Mesela ikisi birlikte etkilemiş olabilir mi?
Ya benim fikrim şimdi şu. Kur'an-ı Kerim'e bütününe baktığın zaman evrim teorisini görmezsin. Tamamen karşı bir şey görürsün. Tek bir cümle bile, bak bir cümle söyleyeceğim Kur'an'dan. O cümle bile aslında evrim teorisini çürüten bir cümle. İttakullâhu'llezî halakakum min nefsin vâhide ve ceale minhâ zevceha. Diyor ki Allah'tan korkun. O ki sizi tek bir nefisten yarattı. Devamı var ama dur şimdi buraya kadar anlatalım. Sizi tek bir nefisten yarattı dediği ifadeyi halakakum min nefsin vahide, nefsin vahide tek bir nefis sizi ondan yarattı diyor ya.
Zevcini de ondan yarat. Evet.
Şimdi evrimciler diyorlar ki bu tek nefis dediği tek hücredir.
Evet.
Ve canlılık tek hücreden çoğaldı. Eğer ayet burada bitiyor olsa belki bu yoruma gidersin. Ama bunun devamında da şöyle bir şey geçiyor. Ve ceale minha zevceha. Ondan da eşini yarattı.
Evet.
Neyden eşini yarattı? O nefsin vahide dediği, tek bir nefis dediği o ilk insan veyahut da o ilk prototipten eşini yarattı. Evrim teorisine göre nedir? Ondan çeşitleniyor, evriliyor, evrile, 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 evrile bir çeşitlilik ortaya çıkıyor. Ama burada öyle bir süreçten bahsetmiyor. Tek bir nefis var ve ondan birdenbire eşi yaratılıyor.
Ama burada kromozomlardan bahsediyor olabilir.
Bu
Mesela XY kromozomu devreye giriyor ya burada.
Fark etmez. Bak. Bu eğer bir mesela sen insansın, tamam mı? Diyelim tek nefis sensin. Senden eşin evrimleşebilir mi? Sen dur bakayım şuradan hücrem çıksın da o evrimleşsin, kadın olsun, eşim olsun.
Evrimleşiyor. Yok. Bak burada araya gireyim.
Burada bak çok büyük mantık problemi var.
Sen unutma.
Evrimcileri tıkar yani bu.
Dur. Şöyle şöyle araya gireyim. Mesela biz daha önce ne iddia ediyorduk? Benim bu Kozmik Satranç kitabında da var. İlk yaratık dişi olması gerekir diyorduk. Bunu da kromozomlarla ispat etmeye çalışıyordum ben. X kromozomu asıl olması gerekir. Çünkü X ve Y ikisi de asıl olduğu zaman bunun YY versiyonu olması lazım. Göremiyoruz öyle bir YY versiyonu. X'ten Y'nin üremiş olma ihtimali çok yüksek ki öyle. Yani tek bir kromozom vardı. Bu senin söylediğin ayete de uygun. Bu kromozom başkalaşarak ikinci bir versiyonunu üretti. Y oldu. Bunlar da birbirlerine eş oldular. Yani biri dişi, biri erkek oldu. Ama asıl olan dişiydi. Şimdi bu mesela buradan
Yani burada bence erkek mi dişi mi mesela problem o değil yani.
ama kromozom bazında burada söylüyor olabilir ve evrimi yine destekleyen bir şey olabilir bu.
O burada belirleyici değil. Evrimi destekleyen nasıl olacak ya? Bak çok basit bir şey söylüyorum. Tek bir nefisten yaratılıyorsun ve o nefisten eşi yaratılıyor. Bir nefis var.
Nefis dediğimiz işte kromozom olabilir. X kromozomu olabilir.
Ondan eşi nasıl yaratılıyor o zaman?
Y oluşuyor ondan.
Ondan evrim teorisine göre ondan yaratılmaz. Ondan evrimleşir. Ondan evrilir.
Evrimleşiyor işte. Evrimleşiyor, o da var. Evrimleşen bir versiyon da var ve bunlar birleştiği zaman birbirlerini üretir hale geliyor.
Ya adamın söylediği evrim teorisi milyonlarca yıllık sürece yayılmış bir şeyden bahsediyoruz.
Ama işte bu böyle bir olabilir.
Bir milyonlarca yıl var olabilecek bir hücre var mı? Eşi ondan evrimleşsin de onunla birleşsin tekrar onlardan şey olsun. Hatta o ayetin devamında onlardan da işte bir sürü insanlar şey yeryüzüne yayıldı yayıldı diyor.
Bu senin söylediğin insanlar için tek hücreli yaratıklara geldiğimiz zaman
Yani orada çok açık net Adem ve Havva'dan ve onların çocuklarının da yeryüzünde yayılmasından ayetin devamında bahsediyor.
yani o insandan bahsediyor. Yani insan türünden bahsediyor.
İnsandan bahsediyor. Çok basit. Yani insanın eşinin kendisinden yaratıldığını söylüyor. İnsanın eşi kendinden evrimleşemez ki. Yani düşünsene bir insandan kendisi eşi nasıl çıkacak?
Şimdi orada sana göre nasıl bir şey var?
Bu evrimle açıklanacak bir şey değil bu.
Müdahale mi var peki?
Müdahale var tabii burada.
Nasıl bir müdahale?
Bu evrimle açıklanabilecek bir şey değil. İlahi bir müdahale var. Sen bunu istiyorsan bilimsel şeylere söylemeyi indirgemek istiyorsan buna genetik dersin, bilmem ne dersin, ne dersen dersin. Ama sonuçta en nihayetinde bir ilahi müdahale var burada.
O zaman ilahi müdahale varsa evrim sürecine bazı müdahaleler olmuş diye öyle kabul edebilir miyiz?
Edebilirsin tabii.
Evrim sürecinin de olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evrim söyleyemezsin evrim. Evrim olmaz o.
Ama bu benim söylediğim Nuh suresindeki ayete ne diyeceksin?
Hangisini?
Nebat tarzında halden hale geçirerek yarattı.
Siz yok yerden değil, sizi yerden çıkardık diyor nebat şeklinde.
Yerden çıkardı nebat tarzında. Ondan sonra başka bir ayette onun yine başka bir versiyonu var. Aşama aşama yarattı diyor.
Tamam, aşama aşama yaratması. İnsan anne karnında önce bir embriyodur. Bir aşamadır o embriyo.
Ama o da bir yorum.
Fetüs bir aşamadır. Yorum değil ya.
Yerden çıkarttık dediği evrimle tam uyuşuyor gibi sanki.
O ayrı ama o aşama aşama başka bir şey. Yerden çıkma şeyi ayrı bir şey. İkisinin bağlamı farklı. Şimdi sen aşama aşama, hepimiz aşama aşama yaratılıyoruz. Önce bir embriyoyuz. Ondan sonra şey oluyoruz. Bunun da aşamaları pre-embriyonik, embriyonik. Ondan sonra işte daha büyümüş bebek oluyorsun. Sonra Adam oluyorsun bilmem, bunların hepsi bir aşama değil mi zaten?
Onu zaten klasik yok klasik şey yorum böyle bu senin söylediğin şekilde yani bu insanın anne karnındaki aşamalarıdır diyor ama toprak nerede o zaman?
Bu evrimle ne alakası var bunun?
Topraktan sizi çıkarttı, yerden çıkarttı. Toprak yok.
Biz şu anda insanın yaratılışına, nasıl yaratıldığına dair bilgi sahibi değiliz ki. Daha çözemedik ki. Bilim de bu sırları çözemedi ki.
Ya işte delil bulmaya çalışıyoruz da.
Çözemediği için burada tabii ilişkilendirmeye çalışıyoruz ancak ama kesin biliyoruz diyemeyiz.
Ya evrime ait delil de olabilir diyorum ben.
Şimdi bak buradaki en büyük problem ne biliyor musun? İnsan bilmediği bir sürü şey var. Yaratılışına dair şeyleri bilmiyor. Ve bunu mert bir şekilde bilmiyorum diyebilmemiz lazım. Ama evrimciler biz bilmiyorumu kabul etmiyor. Yok oradan işte hücre oldu, bilmem maymun oldu, şu oldu böyle. Ya bu saçma, bunu zorlama yoruma gitmeyi bilmiyorum dersin.
Yok, zaten çok şeyleri var evrim teorisinin de.
Çıkarsın yani işin içerisinden.
Ya mesela en azından basit bir şey söyleyeyim ben sana.
Bilmiyorsan bilmiyorsundur ya.
Normal bir üreme diyorum. Sindirim sistemine sahip bir şey düşün. Yani bizim sindirim sistemimiz gibi.
Evet.
Bir de otlayan geviş getiren hayvanları düşün. Bunlarda işkembe var. Gündüz yediklerini bir depoda tutuyorlar. Ondan sonra oradan lokma lokma çıkartıp tekrar geviş getiriyorlar ve öyle sindirime gidiyor. Şimdi bu apayrı bir şey, sindirim sistemi. Bunun bu hale geçmesi için ne zorladı? Milyonlarca yıl o hayvanlar yalıtılmış bir bölgede bu olaya zorlanmış olması lazım ki burada bir mutasyon olsun.
Bence zorlansa da öyle bir şey olmaz ki.
Yani olur mu olmaz mı?
Yani bence koy bakalım. Bir tane zürafayı koy mesela.
Evrim böyle açıklıyor.
Kuzey Kutbu'na koy. Orada yaşadığını varsay. Bak bakalım bir zaman makinen olması lazım gerçi bunu gözlemlemek için ama git 100 bin sene, 1 milyon sene sonrasında o zürafa eşeğe dönüşüyor mu veyahut da ne bileyim ayıya dönüşüyor mu?
Yani işte onu ama olmaz diyoruz da yani evrim teorisyenleri de öyle iddia ediyorlar.
Dönüşmez, öyle bir şey olmaz yani. Ya iddiadır. İddia, herkes iddia eder.
Bu şekilde zorlandı.
Herkesin saçmalama özgürlüğü vardır ama bunu delillere oturtmak lazım.
Mutasyon yapanlar yaşayabildi ortamda.
O da yok.
Diğerleri uyum sağlayamadı. Doğal seleksiyonla yok oldu diyorlar ve böyle getiriyorlar. Şimdi buradan Adem ve Havva bölümü de var bu sorunun içerisinde. Adem ve Havva hakkındaki teoriniz diyor. Sen ondan biraz bahsettin. Yani ben mesela bu kromozomlarla ilgili yaptığım matematiksel hesapta diyorum ki ilk insan dişi olması gerekir. Kromozomları bazında dişi olması gerekir. Ondan erkek kromozomun üremiş olması gerekir. Yani Adem diye bildiğimiz yaratığın, ilk insanın aslının dişi olması gerekir diyorum.
Yani ben onu bilmiyorum ama eğer öyle bir şey söylüyorsam bile bunu Kur'an'da bir ayete dayandırmak lazım diye düşünüyorum ben. Yani neye dayandıracaksın mesela?
Kur'an-ı Kerim'deki ayette şöyle Adem diye bahsediyor.
Adem işte onu nereden bileceksin?
Ondan da zevcini yarattı diyor. Zevcesini demiyor. Zevcini yarattı diyor. Şimdi yaratılan zevç olduğuna göre zevç erkek olması gerekir. O zaman da başlangıçtaki Adem diye bize verilen o isimin dişi manası da çıkabiliyor.
Zevce kelimesi geçmiyor. Biliyorsun sen bu dişi erkek kelimeler Arapçada var.
Erkek kelime var ama şimdi bir de şöyle de bir şey var bak. Mesela nefsin vahide dediğin zaman bu müennestir yani dişidir, dişil bir şeydir. Ama bu ilk tek nefisin dişi olarak, ama bu kelimenin özelliğidir. Bu o yaratılan adamın veyahut da şeyin varlığının cinsiyeti değil.
Şimdi ama bu zevcike ne diyeceksin?
Niye? Vahide sondaki e olduğu zaman zaten o kelime bir şey oluyor. Ondan sonra ve ceale minha dediği zaman minha ondan yine dişi zemir kullanmış. Ama oradaki dişi zemir kullanılmasının sebebi o insanın dişi olması anlamını gerektirmez ki. Orada nefsin vahide zaten müennes bir kelime olduğu için orada ha minha oluyor.
Hayır. Minha hem dişil. Burada sen de bak burayı destekliyorsun. Minha zevcike.
Zevcehe, zevce.
Zevceha de diyebilirdi mesela. Burada bu çok basit bir şey. Gramer şeyi. Yani bunu bu şekilde kurabilirdi.
Ama niye işte bak orada dişi kullanmasının sebebini söylüyorum. Nefsin vahide. Vahide dediğin zaman tek bir demektir. Vahid Arapçada birdir.
Tamam.
Nefsin vahide demiş orada. Tek nefis. Orada dişi kelimeyi dişi olarak kullanmış. Dişi kelimenin özelliğinden dolayı kelime müennes olduğu için o müennes kelimeden sonra gelen zamir de müennes olarak kullanılmış.
Evet. Acaba öyle mi yoksa başka türlü ifade edemez miydi? Allah'ın şeyi geniş kelime haznesi edebilirdi. Ama orada bir dişi kullanıyor. Sonrakini erkek kullanıyor. Zevcike diyor. Zevcike de erkek. Zevceha diye kurabilirdi burayı. İkinciyi de destekliyor. Yani ikinci zevcike.
Zevceha diyor zaten. Ceale minha zevceha.
Zevcike.
Yok zevceha diye geçiyor Bakara suresinde.
Zevceha diye mi geçiyor? Ona bir bakalım.
Ve ceale minha zevceha diyor.
Zevcike diye benim aklımda kalmış. Ama birincisi dişil.
Zevcike olsa senin zat zevcin olur. Ke olur senin olur.
Senin zevcin. Yani evet.
Zevcihi olsa onun olur.
Onun olur. Evet doğru. Ona ben bir bakayım. Orayı yanlış hatırlıyor olabilirim.
Evet.
Şimdi birincisi bu var. İkincisi Adem Havva'nın yaratıldığı yer konusunda ne diyorsun? Cennet diye geçiyor ama bu cennette mesela İblis denilen bir yaratık var.
Evet. Evet.
Gezebiliyor. Bu nasıl oluyor? İkincisi bu iblis plan kuruyor ve Adem ve Havva'yı kandırıyor. Kandırma olabilir mi cennette? Üçüncüsü bu kandırmanın şekli çok acayip. Zaten cennet dediğimiz yerde sonsuz bir yaşam olması lazım ve çok kudretli bir saltanat başka başka ayetlerde olduğu anlatılıyor. Onlara yaklaşan iblis diyor ki bak size vaadim şudur, sonsuz bir yaşam ve çok kuvvetli bir saltanat. Eğer bu elmadan yerseniz olacak diyerek kandırıyor. Yani zaten bende var olan upuzun bir ömür, sonsuz bir ömür ve kudretli saltanatlı bir yerde yaşarken sen bana gelsen desen ki ben sana ölümsüzlük vaat ediyorum ve çok kuvvetli bir saltanat.
Evet.
Ben sana ne derim? Ya zaten benim yaşadığım yerde var, sen neden bahsediyorsun demez miyim?
Evet.
Ama buna kanıyorlar, bu söze kanıyorlar. Demek ki burada öyle bizim bildiğimiz cennetteki gibi çok uzun ömürler veya sonsuz bir ömür olmayan bir yer gibi geliyor.
Evet.
Bu yer hakkında ne diyorsun?
Şimdi ben bu yerin Uzayda olduğunu düşünüyorum. Ama uzayda olmama ihtimalini de düşünüyorum. Onu da şu sebeple düşünüyorum.
Dünyanın içinde diyenler var. Sen niye uzayda düşünüyorsun?
Şimdi bir kere buraya bir indirilme mevzusu var.
İndirilme var. Evet.
Bir indirilme mevzusu var.
Tamam.
Ama bu dünyada olabileceğini de şundan düşünüyorum. Tevrat'ta Dicle, Fırat nehirlerinden bahsediyor. İki tane daha nehirden bahsediyor ama şu anda o Tevrat'ta bahseden onlar yok.
Onlar yok. Yok.
Şu anda iki tane, artık kurudu mu ne oldu bilmiyorum ama bugün iki tane nehrin isminin geçiyor olması acaba bu Mezopotamya bölgesinde olabilir mi diye bir kere bir düşündürüyor.
Evet.
Ona benzer bir anlatım Dilmun Bahçesi denilen
Aden cenneti, Dilmun Aden var orada.
Dilmun Sümer'de biliyorsun.
Evet.
Ziusudra efsanesinde var, Gılgamış'ta var.
Tilmun var.
Bu şeyi tarif ediyor. Ve yine oradaki nehirlerden bahsediliyor. Sanki aynı bahçeden bahsediyormuş gibi de bir çağrışım yapıyor.
Evet.
Ama orada tabii anlatılan enteresanlık Hazreti Nuh'un tufandan sonra o bahçeye yine yerleştirildiğinden bahsediyor ama o yine tanrılar bahçesidir. Yine cennet bahçesi olarak tarif edilir. O yüzden şöyle bir şey de olmuş olabilir diye düşünüyorum. Belki gökteki bir uzaydan geldiksek orada 4 tane nehir vardı. O iki tanesinin ismi buradakilere verildi ve o isimle burası anılmaya başlamış. O olabilir.
Olabilir. O da olabilir.
O yine uzaydan geldiği teorisini çürütmez. Ama eğer uzaydan geldiyse o, çünkü inin diyor. O ehbit meselesi mi, buna karşı çıkanlar diyor ki ehbit yeryüzündeki yer içinde kullanılıyor. Ben de diyorum ki Kur'an'da sizin verdiğiniz örnek o yeryüzü için kullandığının yeryüzü olduğundan nereden eminsiniz? Çünkü o ayette bahsettikleri ehbiti Mısır'a dediği Hazreti Musa'nın kavmine Mısır diye geçtiği ve şehir diye tercüme edilen şehre inin diye tercüme edilen şehre girin. Nereden biliyorsun onların o esnada dünyada olduğunu? Çünkü onlar neyin üzerine bu söze muhatap oldular? Allah neyi öyle söyledi? Onlar çünkü Allah'a dediler ki biz başka çeşit yemekler istiyoruz dediler. Ve o istedikleri yemekleri nasıl tanımladılar? Tembitül arz, yeryüzünde yetişen, yerden biten yiyecekler istedi. Tembitül arz diyerek. Peki yeryüzünde yetişen şeylerin onlara niye yok muydu ki? O demek ki uzayda mıydı bunlar? Başka bir gezegende miydi? Ve yeryüzüne indiler. Ve buradaki bahsedilen Hz. Musa'nın kavmi bizim bildiğimiz klasik Mısır topraklarında değil de başka bir o zaman Mısır'ın kökenini aldığı uzaydaki başka bir ülkede olabilir mi? Başka bir gezegende. Ve buraya geldiler, aynı ismi kendi ülkelerine verip orada Mısır medeniyeti kuruldu, devam etti. Olabilir mi? Bence olabilir.
Ya olabilir ama biraz zaman kargaşası var burada.
Çünkü niye?
Şöyle var. Şimdi Adem ve Havva ve Nuh tufanı ile burada bir kesinti oluyor. İkinci bir dönem yaşanıyor. Şimdi Adem ve Havva'ya ait kavramları Nuh'tan sonraki dönemde, yani Hazreti Musa'ya ait dönemde yapılan konuşmalarla nasıl birleştirebiliriz?
Şimdi Hazreti Musa'ya işte nasıl birleştireceğimizi ben şöyle düşünüyorum.
Sembolik olarak mı?
Hazreti Musa milattan önce 1800'lerde 2000'lerde yaşadığı zannedilen, belki milattan önce 30 binlerde, 40 binlerde yaşamadığını nasıl biliyoruz?
Tufandan önce yaşamıştır diyor musun?
Yani biz İbrani kroniklerine nasıl güveneceğiz?
Yok, tufandan önce yaşamıştır diyebilir misin?
Onlar hepsi dayanaksız.
Diyemezsin.
Hayır, tufandan önce değil, tufandan sonra.
Çünkü tufandan sonra Musa'nın
Hazreti Süleyman da tufandan sonra. Hatta Hazreti Süleyman Hazreti Musa'dan da sonra.
yok, Hazreti Süleyman'a ait kesin delil yok da şöyle var.
Çok sonra. Çok sonra bak tufan.
Ad kavmi, Semud kavmi, ondan sonra Firavun'dan bahsettiği için,
Hazreti, bir dakika, Hazreti Musa, Süleyman tufandan çok sonraları yaşamadı mı? Tufan oldu. Çok bir sürü bir sürü zamanlar geçti.
ama Kur'an-ı Kerim'den ona sağlam delil bulabilir misin?
Bulurum tabii var. Kimin oğlu Hazreti Süleyman? Hazreti Davud'un oğlu. Hazreti Davud'un oğlu nerede? Kime gidiyor? Bakıyor. Musa'nın kavmi değil mi bunlar? Demek ki Hazreti Musa'dan sonra gelmiş. Kenan diyarına yerleşmiş. Orada bir krallık kurmuş. Bir aile değil mi? Bir hanedan. Demek ki bunlar Hazreti Musa'dan sonra. Ama öyle bir şey. Bir bakıyorsun uzay zaman teknolojisi kullanıyor. Tahtı ışınlıyor. Zaman makinesi gibi rüzgarlar sabah esişi bir ay, akşam esişi bir ay, zaman şeyi izafi olaylar gerçekleşiyor.
Evet.
İnanılmaz teknoloji şeyler gerçekleşiyor.
Bu geçmişte var mıydı peki böyle teknoloji?
Nasıl oluyor? İşte bizim baktığımız 1000 sene, milattan önce 1000 sene öncesinde, 2000 sene öncesinde yoktu. Neden bunlar o tarihte değil de belki 20-30 bin sene önce yaşamış olmasın? Atlantis diye denilmiş efsaneler o dönemler olmasın?
O zaman şöyle yapalım. Unutma, unutma. Hemen buna ait bir program yapalım ve bu Hazreti Süleyman meselesine girelim.
Tamam.
Bu programı burada bitiriyoruz. Yenisinde görüşmek üzere.